Evet, seramızda 13-14 lira geçen domatesimiz, kokteyller burada 16 lira. Seramıza en yakın zincir marketteyiz. Bu fiyatlar olması normal. Ürün yok zaten şu anda. Büyük ilerideki illerde pahalı olabilir elbette. Burada fiyatlar böyle normal bence. Ürün yok zaten.
Domateslerin fiyatı şimdiye kadar ucuzdu. Bundan sonra yeni pahalandı daha. Ve ihracat olduğunu düşünüyorum. İhracat dolayısıyla tabii fiyatlar arttı. Bu kokteyl domateslerin de fazla olmasının altında şey yatıyor. Kilo ağırlığı yok ya onların. Daha çok şey yapmak gerekiyor. Tabii bu nedenle tabii ki dolayısıyla diğer domateslerden daha pahalı olabilir. Çünkü daha küçük yapıda ya. Öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Peki İstanbul'da 25 liradan satılıyor kilosu. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bu aracı olduğunu düşünüyorum. Aracıların fiyat arttırdığını düşünüyorum. Ki onların da belli bir maliyeti vardır ama biraz yani normalin üstünde mi altında mı o kadar ekonomiyi bilmiyorum yani. Yani herhalde biraz da fazla koyuyorlar. Öyle değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Rica.